Karasu ilçe merkezinde şu anda kar yağışının etkisini görmekteyiz. Trakya'dan ülkemize gece saat 10.30'da 22.30'da giriş yapan soğuk hava dalgası kar yağışı Kuzey Marmara Otoban istikametinden gece saat 1.30 sularında ilçemize düşüşü yaptı. Sabah saat 08 sularından sonra 9 itibariyle de kar yağışı etkisini gösterdi. İlçe merkezinde 5 santime ulaşan kar yağışı üst kesimlerde nasıl? Kuzuluk Mahallesi, Kızılcık, bununla ilgili az önce sizlere yayında da bulunmuştum. Bu yayınımızda da öncelikli olarak belediyemizin yapmış olduğu çalışmalar ne durumda, onları da yerinde inceleme imkanları da bulacağız. Evet, bugün sokağa çıkma yasağı uygulanmakta ve yağış da etkisini gösteriyor. Market, manav, özellikle bugün sevgililer günü, çiçekçi dostlarımız da açık. Aksoy Çiçek Evi, Cihan Altunkaya Çiçekçi ve Meryem Çiçek Evi. İlçe merkezinde şu anda ince bir kazıma yapılmış durumda ve temizlik işleri ekiplerimiz de çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. SEDAŞ arıza ekipleri aralıksız çalışıyor. Rıfat Kurt kardeşimizi gördüm. SEDAŞ ekibinin aracını kullanıyordu. Hasan Babalıoğlu abim, Almanya'ya selamlar. Kuzuluğa doğru çıkıyorum abi. Ben de senden Karasu Cihan Haber'e destek bekliyorum. Almanya'ya selamlar. Almanya'da da aşırı kar olduğunun bilgisindeyim. Aycan Sevgi'ye, Yalçın Taşkın'a, Şeref Acar İstanbul'dan, Hüseyin Kovancak, Viyana'dan selamlar. Evet. Kim nereden bizi takip ediyor? En azından bir yorumla katılın. Olduğunuz bölgeden bizlere sizler de bilgi aktarın istiyoruz. Evet. Kuzuluk Mahallesi Eski Adapazarı yolunda şu anda kazıma işlemi yapılmış. Viyana'dan Sabri Metin, İstanbul'dan Raziye Başgül, Kezban Pişkin Viyana'dan bizlerle beraber. Ankara'dan Lütfü Çetin. Evet. Akyazı'dan Tuncay. Abi bize Sedaş deme gözünü seveyim. Ne diyeyim? Arıza ekibi, elektrik arıza ekibi diyeyim kardeşim. Cesur Akbal, Ercüment, Ahmet Çağla, Hüseyin Kovancak, Önder Avcı, Ali Taşdemir Bursa'dan, Yuvaldere'den Rafet, Cemal Çakal İzmit, Serdar Ekinci, Eyüp Sultan, Akyazı'dan selam Tuncay Yasemin ve Kızılcık yoluna doğru gidiyoruz şu anda. Avusturya'dan Savaş, Sefer Özmüş, Kaynarca'dan Orhan Abis, Recep Çelik Düzce'den, Ahmet Balcı İstanbul'dan, Emirhan Serçe, Emine Hazer İngiltere'den, Mehmet Demiray Denizli, Nigar Sarı Gebze, Akif. Her daim takipteyiz diyor avcı dostları kardeşlerimiz. Sokak hayvanları için gerekli duyarlılığı lütfen gösterelim diyorum. Gebze'ye selamlar Cihan Derya, değerli adaşım. Akyazı'dan Necati, Mehmet Kata, İstanbul, Sabri Metin, Hediye Sönmez, Kavacık'tan değerli dostumuz Sefa Okyar, Alas Türkmen, Viyana'dan selamlar Türkmen'den geldi. Mehmet Demiray, mesajlar çok hızlandı, yetişebildiğimi okuyorum. İstanbul'dan Cevat Yıldız, Cevat Akın, Uğur Karaoğlu Mudurnu'dan, Öznur Bulut, İstanbul Mustafa Parlak, Balıkesir Edremit, Orhan Aslan, Uğur Karaoğlu ve Kuzuluk Mahallesi'nden Melen su hattının olduğu bölgeden değerli aile dostlarımız Akyurt malikanelerinin bulunduğu yerden sizlerle birlikteyiz. Evet, Kızılcık yolunda kepçe henüz bir çalışma yapmamış, değil mi? Buradan geçmemiş. Oktay Memati İstanbul Ok Meydanı, Uğur Karaoğlu Bolu Mudurnu, Münevver Tatlı Kartal, Levent İhtiyar Pamukova'ya selamlar diyoruz. Tuncay Balcı İstanbul, Bilecik'ten selamlar gelmiş Hasan Bey'den. Hasan Gün yine bizlerle. Yalı Mahallesi'nden İsmet Kuvvet, Kezban Pişkin, Yılmaz Kılıç, Yalçın Yavan, Nurten Ayaz, Orhan Çelebi ve aynı zamanda yayınımızı da paylaşmanızı da istiyorum. Evet, arabalar gördüğünüz gibi şu an yolları kendileri açmış oluyor. Hastaneye giden var, eczaneye gitmesi gereken var, kendi işlerini ivedi görmesi gerekenler var, bugün izinli olanlar var. İsmet Kuvvet, Ufuk Pehlivan Mardin'den değerli Ufuk kardeşimiz hem benim okul arkadaşım hem ilçe emniyet müdürlüğünde görev yapıyordu burada. Doğu görevi için Mardin'de şu anda selamlarımızı iletiyoruz Ufuk Pehlivan kardeşime. Hidayet Akol, Çamlık Köyü Ercek Mahallesi'nde şu anki kar yağışı devamı, yollar ne durumda, sizleri takip ediyorum demiş. Ercüment Kubul. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi Kızılcık yolunda Beykoz'dan selamlar gelmiş. İstanbul Pendik'ten Erol Demirtaş, Uğur Karaoğlu Bursa'dan. Şu anda Kızılcık yolundayız ve Kuzuluk Mahallesi'nin sırt kısmında yaklaşık olarak 5 santimi bulmuş olan bir kar var. Hatta biraz daha fazladır. Karasu, Sakarya ili Karasu ilçesi Kuzuluk Mahallesi'nden Kızılcık Mahallesi'ne, yarın köy statüsünde Kızılcık Mahallesi, Kızılcık Köyü diyeceğiz. Çünkü orada okullar açılıyor. Mahalle miyiz, köy müyüz? Bunu da bir değerlendirmemiz gereken durumların içerisindeyiz. Evet, bundan sonra hem yaz hem kış turizmine açık bir Karasu olacak gibi gözüküyor. Küresel ısınma Şubat-Mart aylarında kar yaparsa. Fikri Yaşar 1, Savaş İskender İsviçre'den, Almanya'dan Aşkın Gökmen, Ercüment Kubul Aziziye Mahallesi'nden, Erdem Yalman, İstanbul Beylerbeyi'nden Kemal Çavuşoğlu. Kızılcık ve Kurudere Mahalle Yolu. Evet değerli dostlar, gördüğünüz bu alanda Abbas Karaçık, Fikret Özsarı, Bayram Ali Gemici Genç, Hayati Kıroğlu, evet, bu yol Kuzuluk Mahallesi, Kurudere Mahallesi, oradan Hendek'e kadar uzanan yolumuz. Belçika'da Brüksel'den selamlar gelmiş. Kocaeli Gölcük'ten selamlarımızı iletenler var. Almanya'dan Serkan Kemah kardeşimiz bizlerle beraber. Kemah ailesine ve Serkan eniştemize selamlarımızı iletiyoruz biz de. Güzel projelerimiz var değerli Serkan kardeşimizle, eniştemizle. Fındık bol olacak inşallah demiş bir takipçimiz. Sancaktepe'den selamlar var. Ahmet Yıldız, Maho Cihan, Yunus Kaymak. Az sonra yayın kesilecek. Buradan öteye çekmeyecek. Daha önceki deneyimlerimden biliyorum. Cüneyt Kayalı, Duriye Arpacı ablama selamlarımı iletiyorum ben de. Kadir Kılıçaslan, Meryem Yanık, İnci Kırca, Savaş Saygın. Viyana'ya selamlar. Ferhat Çiftçi. Teşekkür ediyorum tüm iyi dilekleriniz için ve Sakarya'nın Karasu ilçesinde sabah saatlerinde etkisini gösteren kar yağışının şu anki görüntüsüyle karşı karşıyayız. Eğer bu şekilde devam ederse yarın kar bir hayli kendisini göstermiş olur. Bağcılar'a selamlar Turan Kuru. Ankara'dan selamlar geldi Feride Kılıç, Turan Arkan. Evet, paylaşımlarınızı bekliyorum. Gelişmelerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sakarya'nın Karasu ilçesinde yüksek kesimlerde kar yağışı etkisini gösterirken sahil kısmında adeta kar yok denilebilecek kadar az. Sokak hayvanlarını, kolu komşumuzun açlık, tokluk, yakacak durumunu lütfen bugünlerde daha hassas bir şekilde iğdiş edelim, değerlendirme altına alalım. Dünyada emanetiz birbirimize. Bu duygu düşüncelerimle hepinize Allah'a emanet ediyorum.